Yeni telefon aldım.
Ha.
Eyfet mesaj atmış abi.
E Eyfet? Eyfet mi lan?
Eyfet yani A Afat.
Sen Afat'a Eyfet mi diyorsun lan?
Herkese selam. Ee, on üç Ekim vloguna hoş geldiniz. Nefes alamadım. Ay, hala bir hastalık var. Çok inanılmaz bir güneş var ya. Ama ilk olarak bir sabah antrenmanı. Saat kaç diye soracak olursanız. Evet, antrenmanımızı yaptık. Alt vücut yok çünkü çok dolu bir gün var önümde. Çıkmaz yani, o yüzden birazcık şöyle bir enerjimizi atalım. Şut da attım baya. Her zaman üç altı çalışabilirsiniz. Tam kahvemi içiyorum. Birkaç insan gördüm kantinde. Furkan bir.
Selamlar.
Hilal iki. Günaydın çiçeğim. Doğu üç. Senin bir dedikodunu yaptık dün hocam.
Ben aldım oğlum ya. <laughs> Sağ ol kardeşim.
Afiyet olsun baba.
Bak bir şey söyleyeyim. Yesterday is history. Tomorrow is a mystery. But today is a gift. That's why it's called present.
Vay be. Aforizma da yaptı.
Ben bu lafın üstüne daha hiçbir şey Sen, sen kahveni iç kardeşim.
Sen bir şey deme abi. Bomba kahve yapacağız zaten.
Ben kahve.
Şöyle bir prodüksiyon var ya babacığım, sen şunu bir çekmen lazım. Bir tutsana şunu ya. Evet. Hiç etik değil ama.
Ama onu bir karıştırmak gerekiyor sanki.
Şey, ben şimdi şey alırım. Ben karıştırmadan içiyorum da. Sen istediğin kadar koy.
Şuna, şuna karıştırayım mı?
Ben sana çok koyuyorum abi.
Okumuyorsan okuma.
Ha. Yok, gerek yok. Ben bakmam ki zaten. Hiç uğraşma yani.
Evet, biraz üç kas. Evet.
Kanka şunu bir öğretsene.
Şu an mı?
He, niye öğretmeyecek misin?
An itibariyle. Biz seninle güzel oturup çalışalım ya. Şu an ben muhabbet etmek istiyorum seninle.
Oğlum yarın, yarın seni şey yapacağım, oynatacağım filmde.
Batu'yla tanıştırayım sizi.
Bunlar sen güzel
<laughs> Bombasın abi ya. Batu'yla tanıştırayım sizi. Benim çok yakın arkadaşım.
Bu bir acayip bir adam. He, bu bunun gibi adam hiçbir yere bulamazsın. Al kardeşim gel bir tane ağzına vereyim. Buyur canım. Kanka bu Mert bir acayip bir uşak. Geldi buldu beni biliyor musun kanka?
Köşe ne? Köşe kenarla işimiz var abi.
Tamam kenar işte. Turuncu değil mi bu?
Batu küp öğreniyor.
Kanka.
Doğu, sen kimi seviyordun abi şarkıcı olarak?
Dua Lipa deyince akan sular durur abi. Emiye çıkıyor Dua Lipa böyle geliyor. Ablam böyle tamam. Bu ödülü Doğukan için oluyor. <laughs>
Bu kadar aptal olmayın ya. Ay kameralar oynuyorum değil mi?
Kamera açıldı yine şov yapmaya başladı.
Hemen Richard Dawkins'e dönüştü ya.
Elleri, kolları böyle ayrı oynadı. Bak bak bak.
Ha Alem bak ya.
Normalde böyle değil arkadaşlar.
Bence değil. Peki C F P...
Hem de kaliteli. Bayağı kaliteli.
Hey hey de hey hey de hey hey de hey.
Hey hey de hey hey de hey hey de hey.
Çok iyi şarkı değil mi? Muhteşem bir şarkı bulduk. Kapıcı hissetti. <laughs> Abi döndük dolaştık yine bu adamın yanındayım ya. Bambaşka bir sabahtan çıktık. Ve kaslarını göster. Rahatsız oluyor millet.
Yapma. Çok büyük ama.
Yok çok zarganasın abi.
Çok büyük. <laughs> Ne denir mi lan abi?
Ne yapıyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz biz? Anlatır mısın?
İskender'in işi var, bizim de işimiz var.
Evet.
İşimiz var yani. Gidiyoruz.
Biz Kadıköy'de gezeceğiz birazcık. Mustafa abinizle piknik yapmaya karar verdik Kadıköy sokaklarında. Hem de tam anlamıyla yani. <laughs> Piknik yapıyoruz.
Tabii tabii.
Şok ürünlerini inceliyoruz. Gençler gördüğünüz üzere bak konuşma dedim konuşuyorsun.
Hey amigo. Ama amigo, hey amigo.
Çok konuşmuşsun. Dün çok konuşmuşsun. İki saat seni sildim ben.
Allah Allah.
Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Selam gençler nasılsınız diye konuşuyorsun ya. Ben bir şey anlatacağım ya.
Anlat hadi. Hey amigo.
Gençler <laughs> senin yapacağın ya.
<laughs>
Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Nelerle uğraşıyor. Adam kaç yaşına geldi. Kaç yaşına geldi bunlarla uğraşıyor. Şoktan şunu aldık. Dedim ki bak ben dedim bak bu sarı durduğuna bakma zencidir dedim bu, <laughs> tamam mı? Göster, göster malzemeyi.
<laughs> Dur.
<laughs> Hayda.
Dur göstereyim.
Arkadaşlar paketle bir alakası var mı? Buyurun.
Benim tenim beyazdır arkadaşlar.
Komparatif değil mi?
<laughs> Oldu mu?
Hiç, hiç alakası yok.
Oldu mu ya? Görünüyor.
Görünüyor görünüyor. Tamam.
Mevzu bu.
Direkt şey yapıyor orada.
Evet Kadıköy sokaklarındayız. Bana yeni telefon alıyoruz. İnşallah. Evet gençler telefonumuzu aldık. Bir iPhone.
Arkayı
Gözünü yeterince kısarsan dedi bana biri. Michael Jordan'a benziyorsun dedi.
Kapama tuşu, kısma tuşu. Basılı tutuyorsun. Böyle ya. Elma. Levit'in elması hale bak. Gel.
Evet Mustafa abinizle oturuyorum. WhatsApp'la Instagram'ı yükledim. Geri kalan zaten pek de bir şeye gerek yok benim hayatımda.
Mert. Şu yarışma konularını konularını en son konuşalım en son. Ondan sonra bitiriyoruz.
Afiyet olsun.
Eyfet mesaj atmış.
Eyfet. Eyfet ne oldu?
Eyfet, Eyfet abi.
Eyfet.
Abi biz seninle gittik ocak başına, dünyayı yedik. Vücutta bir atraksiyon başladı. Aa, dur dur mola.
Çok güzel.
Vücutta bir atraksiyon başladı sindirmek adına, tamam mı?
Dur.
Kötü kameraman abi.
Git.
Kötü kameraman.
Ama ne yapayım abi?
Ya abi ben benim vlogum lan bu.
iki yüz seksen oğlum, bir de Amerikan iki yüz seksen, her zaman göremezsin bunu. Bak zaten otoparka giriyor. Kapalıdan buraya gelmiş.
Ben Yunus'u koydum sana, dur.
Neye?
Yunus'u koydum sana.
Eyvah eyvah.